Son aylarda geçtiğimiz yılki kuraklık sebebiyle hayvancılık yapan kardeşlerimizin bir kaba yem problemi oluştu. Bunu yenebilmek için önce ithalatla alakalı olarak vergileri düşürdük. Bunun da yetmediğini gördüğümüz için bu bilgiyi ilk defa burada vermiş oluyorum size. Tarım Bakanlığımızla görüştük. Kalkınma Bakanlığımız, hazineden sorumlu Başbakan Yardımcımızla görüştük. Kaba yemin, ki Erzurum'da daha ziyade ot ya da saman kullanılmak isteniyor. Bu da çok doğru değil ama böyle bir alışkanlığı var çiftçimizin, hayvancımızın. Kilosuna 25 kuruş bir destekleme yapacağız hazineden. Ve bu hususta tarım kredi kooperatifleri görevlendirildi. Onlar da ithalatları yapacaklar. Bu 25 kuruşluk destekleme olmadan bu işi gerçekleştirmek biraz zordu. Bundan sonra artık inşallah bu problem bu sene çözülmüş olacak. Tabii bu arada bizim bir şekilde hayvancılık yapan üreticimizi bu saman alışkanlığından kurtarmamız lazım. Çünkü aslında saman yapısında %90'a yakın selüloz olan ve hayvanı beslemeyen bir ürün. Ama bizim bölgesel alışkanlıklarımız yoğun biçimde saman kullanmayı ortaya çıkarıyor ve bu da aslında hayvancılıkta verimi çok kötü bir biçimde düşürüyor. Evet. Bu arada Kirişli'de de, yani Bingöl tarafında, Karlıova yakınında da Kirişli geçidi diye bilinen geçide de bir tünel yapılacak. Bunun da projelendirme çalışmaları inşallah yakın zamanda biter diye ümit ediyorum.